Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ABD'nin Ukrayna'ya SİHA satışı durduruldu. Değerli izleyenler, Pentagon'dan SİHA satışına itirazlar yükseldi. Beyaz Saray'ın Ukrayna'nın kullanacağı silahların Rusya'nın eline geçmesinden endişe ettiği ifade edildi. Beyaz Saray yönetimi Ukrayna'ya Rusya'ya karşı kullanılmak üzere Hellfire füzeleriyle donatılabilen 4 MQ-1C Grey Eagle satmayı planlıyordu. Son gelişmeye göre Ukrayna güçlerine SİHA satışı işlemi iptal edildi. Karara gerekçe olarak gelişmiş gözetleme ekipmanının düşmanın eline geçmesi endişesi gösterildi. Satışa yönelik teknik itiraz, Pentagon'un Savunma Teknolojisi Güvenlik İdaresi tarafından gündeme getirildi. Reuters'in haberine göre konuyla ilgili 3 kaynak, daha önce Mart ayından bu yana dolaşımda olan planın Beyaz Saray tarafından onaylandığını söylemişti. Haberde SİHA'ların ihracına itiraz, radar ve gözetleme ekipmanlarının Rusya'nın eline geçmesi halinde ABD için güvenlik riski oluşturabileceği endişesiyle gündeme geldi denildi. Pentagon sözcüsü Sue Gough, teknoloji güvenliği incelemeleri, ABD savunma maddelerinin tüm uluslararası ortaklara aktarılması için standart bir uygulama. Tüm vakalar kendi özelliklerine göre ayrı ayrı inceleniyor diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.